Almıyor.
Bak bu vişneler gözüküyor kıpkırmızı.
Ha öyle ha. Çek. Ay, şunlara bak ya. Yemesi değil, şunların güzelliğine bak ya. Ne kadar güzel meyveler var değil mi?
Hı hı.
Tam kapat.
Çok güzel.
Yaklaştırsana onu.
Ben çok güzel arka plan çekerim.
Şeyini kapat, açtım onu. Ay ada çok soğuk. <laughs> Benim kıçıma bakın ya. Üşüdük biz. İçeride ileride de kardeşim falan var. Azra'ya bak Azra'ya.
Çok soğuk.
Çok soğuk. Ay vallahi ya.
Şey,
Yarın İstanbul'da sokağa çıkma yasağı var bütün şeyde.
harbi mi, niye?
Vallahi yaşlılar, hasta olanlar.
Sahte güneş var bu arada.
Ama vallahi yazın gelip buralarda duracaksın.
Güneş gözüküyor ama çok soğuk. Çok kesiyor.
Vallahi.
Ellerim dondu.
Ne oldu, sırtım dondu.
Bak ay. Ay çek.
Ay tutuldu ay gör.
Nerede ay?
Bak adaya bak. Ay. Bay bay de. Böyle şeyden selamlar. Gümüşhane'de köy ilçesinde. Ne zaman istiyorsun gidelim? Geçin. Biz akşam yürüyüşe çıktık.
Oha.
Ay çiçeğini sevsinler. Hadi bakayım 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4 yapalım. Çok soğuktu vallahi.
Ben böyle bu hallere girdim artık.
Vallahi ya. Gören bize güler.
Köpek orada.
Tamam. Seveyim mi seni? Seni seveyim mi? He? Çağır. Adı ne bunun? İsmi ne? Köpeğin ismi ne? He? Oy gel. Sen çok tatlısın ama ya. Niye kızıyorsun? Şunlara bunlara. Doya doya yeşillik. Yeşil ördek gibi daldım göllere. Oo, şuralara bakın ya. Vallahi İstanbul yanıyormuş, biz düşüyoruz burada. Ne var? Nerede? Efendim.
Almıyor.
Alıyor. Ay selamun aleyküm. Hayırlı günler, hayırlı sabahlar. Ay şuranın güzelliğine bakın. Burası neresiydi ya? Gümüşhane'nin bir ilçesi ama hangi ilçesi olduğunu bilmiyorum. Unuttum şu anda. Ay Allah'ım şuralara bak ya, ne kadar güzel.
Oh ne güzel. Şuralara bakın, mis gibi mis gibi. Şu güzelliğe bakın. Havası. Sessizlik. Oh. Şuranın güzelliğine bakın ya. Bu ne? Burası ne acaba? Cami şey mi? Neymiş o? Kule yapmışlar herhalde.
Çok güzel.
Yaklaştırsana onu.
Ben çok güzel arka plan çekerim.
Kapat onu. Şeyini kapat, açtım onu. Ay armuda bak. Allah'ım şunun güzelliğine bakın arkadaşlar ya. Vişneye bak, ilerideki vişnelere. Vişneyi tam çekemiyorum ama Allah ne kadar güzel meyveler var ki. Vişnelere. Ay. Fişne fişne dalımda. Fişne fişne dalımda. Fişne dalımda fişne. Ay ada çok soğuk. <laughs> Benim kıçıma bakın ya. Yürüyüş yaptık biz. İçeride ileride de kardeşim falan var. Azra'ya bak Azra'ya.
Çok soğuk.
Çok soğuk. Ay vallahi ya.
Şey,
Yarın İstanbul'da sokağa çıkma yasağı var bütün şeyde.
harbi mi, niye?
Vallahi yaşlılar, hasta olanlar.
Sahte güneş var bu arada.
Ama vallahi yazın gelip buralarda duracaksın.
Güneş gözüküyor ama çok soğuk. Çok kesiyor.
Vallahi.
Ellerim dondu.
Elim dondu, sırtım dondu.
Bak ay.
Ay tutuldu, ay gör.
Nerede ay?
Bak adaya bak. Ay. Bay bay de. Bir şeyden selamlar. Gümüşhane'de, köy ilçesinde. Ne zaman istiyorsun gidelim? Almıyor.
Bak bu vişneler gözüküyor kıpkırmızı.
Ha öyle ha. Çek. Ay şunlara bak ya. Yemesi değil, şunların güzelliğine bak ya. Hep ne kadar güzel meyveler var değil mi?
Hı hı.
Tam kapat. Geçin. Biz akşam yürüyüşe çıktık. Oh, ay çiçeğini sevsinler.
Oha.
Hadi bakayım 1 2 3 4. 1 2 3 4 yapalım. Çok soğuktu vallahi.
Alsana şunu. Ben böyle bu hallere girdim artık.
Vallahi ya. Gören bize güler.
Köpek orada.
Oh ne güzel. Şuralara bakın, mis gibi mis gibi. Şu güzelliğe bakın. Havası. Sessizlik. Oh. Şuranın güzelliğine bakın ya.
Bu ne? Burası ne acaba? Cami şey mi? Neymiş o? Kule yapmışlar herhalde.
Almıyor.
Alıyor. Ay selamun aleyküm. Hayırlı günler, hayırlı sabahlar. Ay şuranın güzelliğine bakın. Burası neresiydi ya? Gümüşhane'nin bir ilçesi ama hangi ilçesi olduğunu bilmiyorum. Unuttum şu anda. Ay Allah'ım şuralara bak ya, ne kadar güzel.